Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün Pet Kuaföründeyiz. Pet Groomer Tuğçe Ekici ile birlikteyiz. Şimdi biraz onu tanıyacağız ve pet kuaförleri ne yapar bunu öğreneceğiz ve kendisine bazı sorular soracağız. Hoş geldiniz programımıza. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Nasıl başladı pet kuaförü yolculuğunuz?
Merhaba, hoş geldiniz siz de. Pet kuaförlüğü yolculuğumuz eşimin mesleğinden dolayı bu yolculuğa başladık. Eşim ziraat mühendisi, zootekni. Hayvanlar için vitamin mineral üretimi tesisimiz var. Küçük baştan tutun büyük başa kadar tüm hayvanlarla iç içe olduğumuz için zamanla aslında hayvanları sevebildim. Sevme aslında hep vardı ama korkularımı yenebildim desek daha doğru olur. Sonra pet sektörüne giriş yaptık şirketimizde. Pet sektörüne girince kediler ve köpeklere karşı hassasiyetim zirve yaptım. Buna istinaden yani bir yerde görmüş olduğum bir ibareydi aslında beni bu mesleğe iten: anestezisiz tıraş. Anestezisiz tıraş nedir diye araştırdığımda yani bu işin sadece veterinerlerin yaptığını düşünüyordum. Veteriner hekimlerin anestezili tıraş yaptığını da biliyordum. Bunu sadece pet kuaförlerin gerçekten ciddi anlamda yaptığını öğrendim. Buna istinaden araştırmaya koyuldum. Bu eğitimlerin gerçekten var olduğunu, ciddi eğitimler olduğunu ama eğitimlerin de yeterli olmadığını, bununla ilgili özel dersler alabileceğimizi fark ettim ve üzerine gittim. Özel derslerimi aldım, diğer almam gereken tüm eğitimlerimi aldım ve yolculuğumuz başladı. Daha sonra bu meslek aslında benim için ilk başta hobi gibi başladı ama tutkuya dönüştü. Şimdi buradan kopamıyorum. Çok seviyorum.
Biraz da verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz? Neler yapıyor pet kuaförleri? Siz ne yapıyorsunuz özellikle?
Biz burada kedi ve köpekler için banyo, tıraş, spa, aromaterapiler, çamur banyoları, ozon terapiler, bunun gibi hizmetler vermekteyiz.
Anestezisiz tıraştan bahsettiniz. Bununla ilgili eğitim aldınız. Ben de hatta kapının girişinde gördüm. Bu nasıl oluyor? Bu konuda bizi bir aydınlatabilir misiniz?
Tabii ki. Anestezisiz tıraş, yani evet ailelerin en çok tercih ettiği, bizlerin de aynı şekilde.
Hı hı.
Çocuklarımızın anestezi alıp günlerce süren sersemliği, yorgunluğunu ortadan kaldırmış oluyoruz aslında.
Hı hı.
Strese girmelerini önlüyoruz ve daha sağlıklı bir tıraş olduğu kanısındayız.
Bazı çocuklar anesteziyi kaldırabilecek bünyede değil. Çok yaşlı, çok yorgun, rahatsız olan çocuklarımız var. Bu çocukların anestezi alması doğru değil. Anestezisiz tıraş olması gerekiyor ve anestezisiz tıraş yapılan yer bulmakta zorlandıkları için tıraş olamıyorlar. Tıraş bizim için en önemli olan unsurlardan biri. Deri sağlığı, tüy sağlığı bizim için gerçekten çok kıymetli. Deri hava almadığı zaman hasta olan çocuklarımız iyice yorgun olacak, iyice hasta olacak. Ama derinin nefes alması, tüylerin sağlıklı olması gerçekten hayvan sağlığı için de çok kıymetli unsurlardan biri.
Onlar bizim çocuklarımız oluyor tabii, ailemizin birer ferdi oluyorlar. Onları çok seviyoruz ve onların mutlu, sağlıklı ve uzun yaşamalarını istiyoruz. Bu noktada hayvan sahiplerine neler tavsiye edebilirsiniz Tuğçe Hanım?
Hayvan sahiplerine söyleyebilecek aslında çok şeyimiz var ama vurgulamak istediğim birkaç noktaya değinmek istiyorum. Veteriner hekimlerine 6 ayda bir check-up'larını düzenli olarak yaptırmalarını tavsiye ediyoruz ve çocuklarımızın tüy ve deri sağlığı için gerçekten ömürlerine ömür katmak için düzenli pet kuaförüne gelip bakımlarını yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle double cut dediğimiz çocukların bakımlarının ciddi bakımlar olduğunu belirtmek isterim. Bu çocukların düzenli taranması, düzenli yıkanması ve gerçekten doğru kurutulması çok kıymetli. Doğru kozmetiklerle tabii ki de bu işin yapılması çok kıymetli. Bu yüzden bizlerle iletişime geçmelerini rica ediyoruz.
Tuğçe Hanım, double cut dediniz. Ne demek, bunu biraz açıklayabilir misiniz?
Double cut çocuklarımız Pomeryan, Chow Chow, Akita gibi gruplara vermiş olduğumuz isimler aslında. Bu çocukların çok ciddi tüy bakımı, deri bakımı olması gerekmekte. Düzenli taranması gerekmekte. Kıtık dediğimiz keçeleşme başladığı takdirde ucu bucağı olmuyor, devamı gelmekte. Ve bundan dolayı makine tıraşına tabi olmuş nice çocuklar görmekteyiz. Bu da bizi çok üzmekte. Çünkü double cut çocuklara makine tıraşı yapılırsa alopecia dediğimiz, black skin dediğimiz bazı deri hastalıklarıyla karşı karşıya kalabilmekteler. Bu da bizim hiç istediğimiz bir durum değil. Bu sebeple bu çocuklarımıza sadece makas tıraşı yapılıp alt katmandaki tüye temas etmeden, müdahale etmeden tıraşlarını tamamlamamız gerekmektedir.
Double cut hayvanlarda makine tıraşına maruz kalan ve hasar alan hayvanlara ne yapılabilir yani bundan sonraki süreçte? Bu konuda bize bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii böyle çocuklarla karşı karşıya kalmaktayız. Bu durumda alopesiyası olan ya da deri hastalığı olan çocuklarımızı ozon terapiye alıyoruz. Ozon terapide belli seans aralıklarıyla devam edip çocukları eski sağlığına kavuşmasını sağlıyoruz. Ve büyük ölçüde başarılı olduğumuza inanıyorum. Bu tarz iki çocuğumuza çalışmaktayız. Yaklaşık 6 hafta önce geldiler ve 6. seanslarını alacaklar bu hafta.
İlk seanstaki tüy ve deri görüntüsüyle son seansta almış oldukları görüntü arasında çok ciddi fark gözlemledik. Ozon terapide gözlemlemiş olduğumuz deri sağlığını müşterimiz de gördüğünde memnuniyeti üst seviyede oluyor. Bu da bizleri çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz Tuğçe Hanım. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.